Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Stardew Valley tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım nerede kalmıştık? Aha. Oh be, envanter mi dolu? Yuh. Oğlum biz hiçbir şey boşaltmamış mıyız üstümüzden? Şunları bir atalım bakalım. Şunu at. Şunları at abi. Şeye gideriz. E, müzeye falan gideceğiz. Jeot kıracağız. İşimiz çok abi. Bu mektubu sana Pierre gübrede artık gübre de sattığını duyuruyormuş. Birkaç düzine almıyorsun. Olur, alırız. Şunları bir alalım abi. Şuraya artık bir düzen getirmemiz lazım. Ee, niye almıyorsun abi? Ulan, lan bu kadar mı oldu? Yani şunlar kaldı mı? <laughs> Şaka gibi ya. Bir tane daha gelmiş abicim. O neymiş? Dün gece Joga ekibi sizi güçten düşmüş halde buldu. Zart zurt. Tamam, teşekkür ederiz. Şimdi hemen şuradan suyumuzu alalım. Lağımlara satarız. Abi şunları sökeceğim. Şunları sökeceğim. Tohumu alacağım abi. Onları sökeceğim. Artık şu tarlaya bir düzen getirmemiz lazım. Şunları bir sulamakla başlayalım. Tarlayı artık bir çevreleyelim abi. Çünkü mevsim bitmek üzere galiba. on gün mü? Ya on iki on üç gün falan kaldı galiba bu mevsimin bitmesine. Şunları da sulayayım da abi. Suyu doldurayım. Ondan sonra ne ekeceğimize zaten bakacağız abi. Şu çilekler. Oğlum çekil oradan ya. Gitti çileğin üstüne yattı. En kıymetli şeyimizin, ekinimizin üstüne yattı abi. Gerçi bunu da bir susuz bıraktık değil mi ya? Neyse dur. Halledeceğiz. Şunları da sulayalım. Şurayı artık kapatmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Şöyle bir yağmur yağsa da bir maden yapsak aslında ne güzel olur. Abi sizi sökeceğim. Hiç sulamayacağım. Sökeceğim abi. Oğlum gene mi zarf geldi? Ne oluyor ya? Dur bakayım o zarf neyin nesiymiş? Büyük babamın markası dalga geçtim, özür dilerim. Aslında çok hoş bir yermiş. Yine de bir gün daha fazla alana ihtiyacın olabilir. O noktada sana yardım edeceğim. Ham maddeyi geç, evini büyütebilirsin. Tabii Robin değil mi bu? Evet. Mutfak ekleyeceğiz falan filan. Tamam, ekleriz abla. Acelemiz yok. Şunu şuraya bir atalım. Ee, şunu atalım abi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle gelelim. Şu küreyi alalım. Saat daha sekiz buçuk. Şimdi şurayı ne yapacağız biliyor musunuz? Sen bir dakika, sen böyle mi çıkacaksın? Heh. Çık abi çık. Lazım değilsin, çık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Gerçi tohumu aldıktan sonra yapmak daha mantıklı olacak. Saat dokuz. Gidelim abi, şunları satalım. Başka bir de satacak bir şey var mı?
Ee, Jeot'u alalım abi üstümüze. Şunu alalım. Bunu vermiştik galiba. Amatist alalım. Kuvars alalım. Tamam. Ee, satacak bir şey, satacak bir şey. Alın, balık tutarız ya. Sat gitsin. Burada başka başka üstümüze almamız gereken bir şey. Fasulyeden de şöyle iki tane kendimize bırakalım. Tamam, bir daha fasulye galiba büyütemeyeceğiz. Tamam, gidelim abi. dokuz dokuz on sekiz tane dokuz dokuz şey almamız lazım. Siz söyleyin, tohum almamız lazım. Şimdi şunları biz satalım abi de. Ondan sonra bakalım bu arada kaç gün kalmış. Duyurulan bir şey yok oğlum. Biz tarihe bakacağız. Hah, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki gün kalmış abi. on iki gün kal. Aa, ne oluyor lan? Ne oldu? Hoş bulduk. Ha. Jojocu mu geldi? Jojocu geldi. Değil mi? Ahem. Hadi bu oğlum. Lan ne ağır gidiyorsun ya. Geç şunu. Vallahi billahi ya. Hah. Gel abicim. Onu geçtik. Şimdi on iki günümüz var. Şunları bir al abicim. Şunu da al. Şimdi altı günde patates oluyor. on iki günde karnabahar oluyor. Bugün ekmem lazım. Ee, dokuz tane bundan eksek. Lahana altı günde oluyor. yetmiş. Aslında lahana ekebiliriz ya. Şimdi bak. Abi. bin dört yüz elli. Biz şimdi bir dokuz tane lahana alalım abicim. Tamam mı? Ulan mavi ruhumuz var mıydı bizim? Ayırmış mıydık? Ayırmadık değil mi? Şimdi bir dokuz tane lahana alalım. Efendime söyleyeyim. Mavi ruh alsak mı acaba? Mavi ruh. Neyse ya, çok önemli değil. Sonra şey yaparız. Bu da altı günde yetişiyor abi. Ee, dokuz tane de patates alalım. Tamam. Karnabahar on iki günde yetişecek. Karnabahara yer yok zannedersem. Ee, karar veremedim. İki tane boşluğumuz vardı. Tamam ya, bu seferlik de almayabiliriz. Tamam, gidelim şey abi. Demirciye, müzeciye bir gidelim. Şunları kırdıralım. Müzeye bağışımızı yapalım. Jeot, senden kömür bekliyorum abi. Demir veriyor muydun hatırlamıyorum ama. Seninle tanıştık mı lan? Vincent. Biz herkese tanıştık galiba ya. Şimdi ona bakacağım bir saniye. Şunları halledeyim. Selamun aleyküm.
Gel babacığım. Al sana bir tane kuvars. Al bir tane de bıdı bıdı. Tamam, teşekkür ederiz. Gidebiliriz. Gidelim jeotlarımızı açalım. Jeot önemli abi. Jeotumuzu açalım. Evet, işte bakalım. Haydi bismillah. Bu neydi lan? Jamborit. Dur şimdi bakarız. Taş çıktı. Daş çıktı. Bakır çıktı. Güzel. Güzel güzel. Bakır güzel. Şimdi jambolit. Sen iki bin istiyordun değil mi abi? Evet, iki bine bunları geliştiriyordun. Of, daha çok var. iki bin olsa zaten önce çantayı alırım abi ya. Şu bağış için miydi? Evet evet, bu bağış içindi. Tamam. Hemen bağışlayalım seni. Gel kardeşim. Hop, şunu da şuraya koyduk muydu? Tamam. Gidelim abi, şu bahçemizi ekelim. Tamam mı? Olmadı çitimizi de çekeriz. Ne haber kız? Birine hediye verecek. Çeksene lan. Birine hediye verecektik ama kime verecektik abi ya? Balığı gene satamadık. Elimizde patladı. Neyse olsun. <laughs> Lahana ile patates. altı günde olacak. Zaten başka da paramız yok. Seninle tanıştık mı kız? Marnie. Tanıştık. Ha, şuna bakacaktım ya. Arkadaş edinme. Birine hediye ver. Tamam, bunları halletmişiz. Güzel. Kümes falan yapacaktık. Tamam, çok önemli değil. Acelesi yok. Hele bir mevsimi bitirelim. Karnabahar fena olmayacaktı ama paramız yok abi. Yapacak bir şey yok. Şunları da toplamamız lazım. Ee, şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Dedik ki abi bir dedik, iki dedik, üç dedik, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şu bir dokuz abi, tamam mı? Şimdi elimde hiç şey var mı? Ee, öz var mı? Var. Şunları sen tekrar bir geri at abicim. Şimdi şu özlerden on bir tane. Tamam. Sana verelim abicim. üç. Şu yana kaymasın diye dikkat ediyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. Güzel. Güzel. Lahana nereye gitti lan? Oğlum lahana nereye gitti? Buraya mı koyduk? Abi lahana tohumu nereye gitti? Bismillah. Ne oluyor ya? <laughs> Oğlum lahana nereye gitti? Hayda. Abi anlamadım ben ne olduğunu.
Abi lahana nereye gitti? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu arkadaşlar öyle? Niye ekemiyoruz? Oğlum ne oluyor? Hayırdır ya? Oyun bug'a mı girdi abi? Oğlum bir şeyler oldu. Ne oluyor ya? Bir dakika ya. Tövbe estağfurullah. Abi lahana tohumu kayboldu. Ciddi misin sen ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum oyuna? <laughs> Ha lahanayı buraya ek... Allah iyiliğini vermiş. Ekmişiz be kardeşim ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Lan ne oluyor dedim ya. Lan kafayı yiyeceğiz ha. <laughs> Hay Allah'ım ekmişiz ya. Dur şurası çok karıştı şimdi. Bir dakika. üç dört Şöyle bir tane şuraya, bir tane şuraya. Hah. Ulan dedim ne oluyor ya? Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Biz lahana, ben tohum şey e, gübre diye lahanayı ekmişim abicim. Oyun dedim bug'a girdi herhalde. <laughs> Ulan ne salaklık ya. Allah'ım ya Rabbim. At şunu abi. Ee, ver şunu. Hay Allah'ım. Ödüm koptu ya. Dedim oyun gitti herhalde anasını satayım. Vallahi billahi. Lahanayı ekmişiz zaten. Ben şey ekiyorum diye mi? Lahana ekiyorum, şey tohum ekiyorum. Şey aman. Gitti kafa. <laughs> Gübre ekiyorum diye lahanayı mı ekmişim? Bir anda diyorum kayboldu envanterden. Evet. Bunu da bitirdik. Şimdi abicim at şunları. Ee, bize baltayı ver abi. Hatta ver şu balta, kazma, zart, zurt. Hepsini ver abicim. Şimdi bunu da suladığımıza göre şu sandığımıza hala bir yer bulamadık. Şimdi abi biraz çit yapmak için şöyle birazcık odun toplayalım. Ee, fasulyeleri fasulyeler iki kere mi oluyordu? Çok emin değilim ama şunlardan öz falan da istiyorum çikolata yapmak için. Hatta şu arkaya gideceğim. Bizde hiç kozalak yoktu abi. Biraz kozalağımız olsun. Enerjiye bak. Oha ulan enerji bitmiş. Neyse saat dörtmüş. Çok önemli değil. En azından şu küçükleri bir toplayayım.
Şunları toplayalım da. Kaç tane yapabiliyoruz abi? Hop beş, on. Valla fazla bile yaptık galiba ama dur bakalım. Bir tane de iki tane kapı yapamadık. Olsun. Şöyle yapalım. Ee, nerede abi çitler? on tane çit yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam mı? Şimdi böyle çevirdik. Şuraya da sekiz, dokuz, on. Tamam, en azından bir kısmını yaptık. Şuraya da kapıyı koyarız abicim. Bir dakika. Güzel. Tamam, buraya da kapıyı koyduk. Süper. Tamam mı? Ne oluyor lan? Oğlum ne ara vurdum ben ona ya? <laughs> Tamam. Tamam, uyuyalım abicim. Bir yağmur yağsa da. Bir yağmur yağsa da şu işten kurtulsak ya. Demir demir abi, acil demir. Yağmadı be. Tüh, Allah kahretmeye. <laughs> Ne oldu? Ne gelişmeler var? Zaman arkadaşı sen gidince sana ufak bir hediyem var. Sevgilerine baban. Tamam, teşekkürler babacık. Şimdi ne yapacaktık abi? Şunları at. Suyu alacaktık. Su nerede abi? Burada. Gel abicim. Oho, güzel laleler olmuş. Süper. Hayır lan, niye yiyeceksin lale? Patatesler olmuş. Oha. Baba ne yaptın sen ya? Oğlum şu sandığı şuraya... Bak şimdi bak. Dur. Nasıl bana iş çıkartıyor ya. Şunu bir aç. Şunu bir al abi. Şunu bir yere bir koyalım şimdilik de. Şuraya bir koy. Heh. At abicim şunları şuraya. Yiyecekler şurada biriksin. Tamam mı? Şu da olmuş. Hoppala. Patatesler olmuş. Oh yavrum benim. Tamam. Yeni sezona güzel hazırlanıyoruz. Sen niye öyle kaldın lan? Tamam dur. Çitten önce tırpan mı gerekiyor? Ha, tırpan var değil mi? Doğru. Lahanalar olmuş. Çok güzel. Şunları bir atalım. Abi bu güzel oldu işte. Bu sürpriz oldu. Unutmuştum ben onları çünkü. Bir tane patates kalmış. Çok önemli değil. bir, iki, üç tane yerimiz açıldı. Güzel. üç hatta dört. Oraya altı tane olabilir. üç tane yerimiz açıldığına göre bir gidelim abi bakalım diyecekken saat daha yediymiş. Hemen sulama işimizi halledelim. Gel babacığım. Seni bir dolduralım.
Hop. Seni bir dolduralım. Sulamamızı yapalım. Evet, kırkıncı katta zannedersem demir vardı. Biz yirmi beşe galiba gelmiştik. Bir şey kalmadı. Hatta bir videoda bile e, kırka gelebiliriz diye düşünüyorum. üç kat inmemiz lazım. Yani beşerden. Her beşer katta bir şey verdiği için bir videoda ineriz diye düşünüyorum. <clears throat> Hemen şu kalanlı fasulyeleri yapalım, halledelim. Bu arada ha fasulyeler ikinciye verecek değil mi? Doğru. Çilekleri suladık. Şunları da halledelim abi. Demire geçtik mi abi? Acilen fıskiye. Acilen fıskiye yapacağız. Tamam. Buradaki işimiz bitti. At şunu abicim. Saat sekiz elli gidelim. Ee, şunları satalım. Şunları bir tane bundan dur. Bir tane sarı mı bırakalım? Bir tane sarı bırakalım abi. Bir kırmızı, bir mor, bir sarı bırakalım. Patatesleri dur. Patateslerden de iki tane bırakalım. Şunları alalım. Şundan da hop yer mi kalmadı? Dur bir dakika şöyle yapalım. At şunları şuraya. İki tane bundan bırakalım. Şunları dur ne yaptık ya? Ha tamam. <clears throat> Tamam, iki patates. iki her renkten birer lale. iki tane de lahana bıraktık. İki tane de patates bıraktık. Tamamdır abi. Gidebiliriz. Gidelim ve satalım. Para! Para! <laughs> Para kazanalım abi. Sabah dokuz. Allah'ım bugün çarşamba. Püh! Tohum alamadık. Gördün mü sen? Abi sat o zaman buraya. Sat gitsin abi, hiç uğraşamam. Sat gitsin. Okey. Ee, aletlerim gelin kardeşlerim. Sopanın bizde ne işi var abi onu da bilmiyorum. Hemen şöyle bir düzeltme. Tamam, sulamayı yaptık. Abicim birazcık ağaç ve bize ee, biraz çit lazım. Hop. Ne kırdım ben öyle az önce? Bir şeye vurdum ama yanlışlıkla. Bize biraz ağaç lazım. Sulama var ya, enerjinin yarısını yani üçte birini garanti götürüyor zaten abi. Şuradan kozalak düşsün abi, çikolata yapacağız ya. Şimdilik çikolata, en azından demire gelene kadar enerji lazım. Yiyecekleri çok harcamak istemiyorum. Lan bir tane kozalak düşmedi mi? Kozalak bundan düşmüyor muydu abicim ya?
Şansımıza da... Ha, çam kozalağı. Ulan bir tane düştü be. Yuh. Şimdi şunu da kıralım. Şunların ağaçlardan ne düşüyordu? Bunları unuttum abi. iki üç tane bırakmamız lazım bunlardan. Öz almak için. yetmiş beş. Hadi bir tane daha kıralım. Seni niye kırıyorum ki? Seni kırayım abi enerji bitmeden. Belki çam kozalağı verir. Hadi. Ah lan enerji var ya gıdı gıdına yetecek ya, yemin ediyorum. Al şunları, unutmayalım. Tamam. Şimdi gidelim. Çitimizi artık bitirelim abi. Çit bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, herhalde bir yirmi tane falan lazım olacak. Ee, aynen şöyle beş, on, on beş, bir yirmi taneyle bir deneyelim abi. yirmi taneyle bir deneyelim. Şuraya da olmadı kapı yaparız. Tamam mı? Dur şimdi şurayı karıştırmayalım da şu hizadan gidelim. bir. Doğru mu geldik abi? iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya da bir kapı koyarız. Şuradan bir kapı yaparız. Tamam mı abi? Gel abi. beş, dört, üç, iki. Yani, yani <laughs> neredeyse tam denk getirecektik. bir. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya. Bir dakika. Kapıya bir, iki. Şuraya kapı koyduk ama bir çit daha lazımmış. Bir tane daha çit yaparız. Ne oldu? Bir dakika. Hah, işte bu abicim. <clears throat> İşte bu. Gir şuradan. Efendime söyleyeyim. Gel şuraya da bir kapıyı koy. Kapı bol oldu mu? İşte bu. İşte bu kadar abi. Şimdi seni de neyle çıkartıyorduk? Dınk. Gel kardeşim. Sen de şöyle tam ortaya. Ha, işte bu ya. İşte bu abicim. Vallahi güzel olmadı mı arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Ana. Kapı eksik. Kapı eksik. Aman aman. İşte bu abicim. dört, dört, sekiz tane sekizli bir çiftliğimiz oldu evimizin tam önünde. Sonradan da böyle aşağıya doğru bu çiftliği büyük ihtimalle götürürüz gibi geliyor bana. Yet-, yetmeyecek çünkü illaki. Şimdi şunları bir at abi. Şunları at. Ee, çikolata için meşe palamudu, zart palamudu, zurt palamudu. Şunları dur bakayım. Ee, ne var elimde ona bakacağım.
Kaç çikolata yapabiliyorum? İki tane yapabiliyormuşuz. İyi tamam, bereket versin. Sonra ağaç yapar, şey yaparız. Önemli değil. Dursun şimdilik burada. Ben ne almamışım üstüme? Dördü de burada. Ha, tamam, problem yok. Kılıç da dursun da bir de giderken unuturuz unuturuz. Ben de öyle hıyarlıklar oluyor çünkü. Efendime söyleyeyim. Aslında yüz yirmi tane şey varken şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ee, taş mı? Nasıl taş ya? Hemen şuraya bir, şöyle iki tane ocak yapmamız lazım. Çünkü çok ağır gidiyor abi öbür türlü. Gel kardeşim. Oh işte şu ya. Hemen şuraya şunları at. Nerede kömürümüz? yirmi tane kömür var. Güzel. Hemen şunlar şurada pişe dursun. Aynen abi. Şunlar pişsin. Biz sulamayı yaptık değil mi abi? Sulamayı yaptık. İlk önce dediğim gibi balta alıp şunları yok edebilirim. Şu ikisi çok gözüme batıyor. Şu ikisini yok etmek istiyorum. Ee, buraya da bir sandık koyabiliriz. Burası yiyecek sandığımızda ne vardı burada? Tamam, bunları ayırmıştık abi. Patates, lahana. Havuç ekelim. Ee, geriye kaç gün kalıyor bilmiyorum çünkü. Devam. Oh. Şuraya bir sandık atabilirim. Bakırları görmek adına. Güzel. Bende hiç tohum var mı? Beleşten meleşten hiç tohum geldi mi abi? Bize gelmemiş. Şunu al. Bu bir yiyecek. Yani ektiğim şeyleri koymak istiyorum sadece oraya. Ee, böylece şu karışıklıktan kurtulacağız. Biberim şey biber diyorum ya. Şunu hep biber diyorum ya. Fasulye. iki tane de bundan varmış. Mavi ruhtan. Tamam, güzel. Bir tek havuç yok. Havucu da yaparız abi. Çok problem değil. Oh yavrum benim. Oh. Oh. <laughs> Bu arada bir fırında da e, şöyleymiş. Kömür yapılıyormuş arkadaşlar. Bir kömür gerekiyormuş. E, odundan kömür yapabilmek için. O yüzden bir tane kömür bırakacağım. Hatta şuraya bırakayım. Tek bir tane. Aynen. Oh yavrum benim. Oh oh oh. Oh mis mis. Külçelere bak. Yavrum benim. <laughs> Şunu da atalım abi. on yedi tane külçe oldu. Hiç fena değil. Dediğim gibi şeyi zaten birer tane istiyordu değil mi fıskiye için? Evet, bir bakır bir demir istiyordu. Güzel. Tamam, onun dışında ee, bunlara daha erken böcek eti, bakır külçe, balçıkça, Sağlamlık yüzüğü, mayonez, e, yumurta kümesten sonra yapacağız zaten. E, öğün olarak sunulan aç koloni işçisi. Böcek eti. Böcek etinden mi yapılıyordu bu? on tane böcek etinden karınca yapılıyormuş. Ha, şimdi oldu. Oğlum dur ya. Nerede bu böcek eti? Bak bu karınca. Ne oluyor lan? Hah. Abi bu karınca kırk beş enerji ve otuz sağlık veriyormuş abi. Şundan yap, biraz yapalım ya. beş tane yapalım abi. Böcek çıkartırız, çok problem değil. Tamam, güzel. Bundan işte rahat rahat madene ineriz abi. Öyle değil mi? dokuz tane kalmış. Oğlum şunu al ya. Kömür buluruz buluruz. Şuna da koy. Tamam. Saat on altı yirmi. Evet, şunlar da pişsin arkadaşlar. Bugünü ve videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki bölümde inşallah yağmur yağarsa madene gideriz. Olmadı. Gerçi yarın perşembe. Şey yaparız abi. Şu boşlukları bir ekeriz. Son çünkü sekiz on gün falan kaldı. Lan bir türlü gidemedik. Ha tamam, bakır kalmamış. Tamam, güzel. Hiç problem değil. Şunu şuraya at. Şunları at. Tamam. Demek istediğim şuydu. Şimdi şuna bir bakalım. Nasıl yapıyormuş abi kömürü. Şimdi odunu burada var mı tarifi? Tarif burada yok tabi de şöyleymiş. kırk üçe beş. Bir dakika. Oğlum odunla odunu kömüre çevirmiyor muydu? Dur bakayım. Ha, bunun aleti başka. Tamam tamam, özür dilerim özür dilerim. Onun aleti daha açılmadı arkadaşlar. Kömüre çeviren bir alet var. Aynı bizim ocak gibi. Bu değil. Ee, o mayonez. O alet daha açılmadı. Tamam. Tamam, onları zaten yaptıkça açılacak. Bu arada ürünleri de sattık. Artık uyuyalım ve bölümü de bitirelim arkadaşlar. Bakayım yarın nasıl olacakmış hava, çok merak ettim. Harbiden merak ettim. Açık ve güneşli. Püh. Soslar kraliçesi. Lahana salatası, zart zurt, mis gibi sirke mayonez ekleyeceğiz falan filan. Tamam. Uyuyalım abi. Bakalım kaç paramız olacak. Of, arı kovanı çok iyi. Hızlı ekme geldi ve çiftçi öğünü çıktı. Mutfak yaptığımızda bunu da açarız. Ve aç burger çıktı. Balta uzmanlığı aldık. Güzel. Bakalım. Bismillah, bismillah, maşallah, maşallah, maşallah. bin dokuz yüz on dört. Tamam. Tamam. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümde e, büyük ihtimalle madene inebilirim. Artık kırka gelmek istiyorum çünkü. Neyse, bir dahaki videoda artık karar veririz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.